Arkadaşlar hepinize merhabalar, selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Arkadaşlar şimdicik ya ara ara video çekiyorum sadece. Ya üretecek, üretici şeylerimi kaybettim artık. Üretemiyorum artık. Video içeriği bulamıyorum. Niye ben de anlamadım. Oğlum benim bekliyorum burada, çirkinim. Ha, gene bunun bir tanesi yok. Ya bunun bir tanesi hep geride kalıyor. Bakalım nerede bu sefer? Allah'ım ya Rabbim. Aha bu sefer hiç yok. Oğlum nereye gidiyorsunuz siz teker teker ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Bıktım ama vallahi bıktım. İlk defa bu fire verdi herhalde. Ya lütfen fire vermiş olma, bari bir yerde dursun. Tavuk civcivimiz büyüyor maşallah maşallah. Yunus'un tüm hayvanları gitti. O işi bıraktı, iflas etti o. Artık Allah'ına kavuştu. Bakın bizim yöremizde Arap bülbülü deniliyor. Bilmiyorum sizin yörenizde ne deniliyor. Evcil bir kuş aslen. Beslenebilir yani, yavruyken alınıp muhabbet kuşu gibi düşünebilirsiniz. Şimdicik benim cücüklerim. Senin sırtında ne olmuş öyle? Kim ne yapmış senin sırtına? Benim erkek dövmeye başladı bunları. Onu ben döveceğim, az kaldı. Şimdi gidip şunu bir arayalım. üç altı tane var evet. Alfa ve şey burada. Şunlara bak. Artık tüy dökümü yaklaşıyor arkadaşlar. Yani yaklaştı hatta, tüy döküyorlar artık. Tüy değiştirecekler. Halka gitti yavaştan. Çirkinleşmeye başladı. Hele asil görmeyin, asil görmeyin. Bu asil mi dersiniz? Su çoğalmış biraz. Allah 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 Allah, ölüyordum az daha. Su çoğalmış birazcık. Şimdi gidelim bir bakalım şu yavrular nerede? Şu yavru daha doğrusu nerede? O bir tanesi Allah bilir nereye gitti. Bir bakalım. Ee, bu o zaman içerisinde size bademgili bulabilirsem onları da göstereyim. Tüm ördekleri görün. Üf, video bulamıyorum. İçerik bitti artık. İçerik çekemiyorum artık. İçeriği bulamıyorum. Yani ne yapacağımı da bilmiyorum. Bana bir yardımcı olursanız çok sevinirim. Şunu şunu çek diyebilirsiniz. Ben bilgilerim dahilinde yapacağım. Emin olun. Ee, şimdi kısacık bir şeyden bahsedeceğim sadece. Şu ördekleri bir bulabilirsem eğer. Nereye gitti? Ha, şurada var bizim bademgil, oradalar. Minik yavru yok. Ya ondan şüpheliydim zaten bir haftadan beri. Halsiz halsiz yürümeler. Ne bileyim böyle ger- geride kalmalar. Tuhaf hareketleri vardı zaten de.
Kısmet bugüneymiş. Ne yapalım, ne diyelim artık, Allah'ın takdiri. Bir şey diyemem. Kalanlar bize kalsın da. Gene de müthiş bir başarı yani. yedi yavrudan sadece bir fire vermesi bence çok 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 müthiş. Ya ona da zaten bakmıyordu. Gerçekten küçük diye bakmıyor ona. Bu, o diğerlerinden çok çok küçük yani. Onu da söyleyeyim size. Ee, bakmıyor ona da. Badem gibi yani o da. Büyüklere önem verdi. Yani belki böylesi hayırlıydı. Aa, kuş farklı bir kuş. Güzel bir kuşmuş. Hoşuma gitti bak. Şimdi yanına yaklaşsam kaçar gider ve siz göremiyorsunuz bunu. Ee, dur bakayım. Şu yerdeki gidene bak. Yağmurcun gibi bir şey ama anlamadım. Anlamadım. Bilmiyorum ne. Gel. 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 Bugün daha daha başka olaylara karşılaştım. Benim erkek zannettiğim yavru dişi çıktı. Benim erkek dediğim ya diş şey yavru dişi çıktı. Aa, şu önde giden siyah. Ama içinde bir tanesi erkek. Sesi geliyor arada. Ama hangisi erkek bilmiyorum. Bak şu erkek. Ben bunu erkek zannediyordum. Şu giden siyahı. Ve dişi çıktı. Şu mu acaba erkek? Bu erkek olabilir. Bak bu erkek olabilir işte. Şu erkek zannediyordum hala. Nasıl dişi çıktı ya? Gagası böyle yeşil. Bak vaklıyor bak. Bak bak şunlar da vaklıyorlar. <laughs> Kanatlar geldi ya. Kanatlar geliyor yavaş yavaş. Asili gördünüz mü? Asili fark ettiniz mi? Çirkinleşti. Atlayalım. Şöyle gösterelim size. dört, beş, altı. Şunun masumluğuna. Çok masum duruyor. Dur bakayım bir fotoğraf alalım ondan. Gülüm halsiz halsiz durma. Gel gel. Gelin bakayım sizin sırtınıza kim ne yapmış öyle. Gel. Sen sen. Sen gel buraya gel. Kesin benim erkek yoldu bunlar gene. Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Ha? Şuna bile vuruyor. Beni ısıracak bak. Şöyle gösterelim bak geldiler. Aa, asil şey asil demişim ben, çirkin asil. Şu tipsizliğe gel. Bak bak. Şu gelsin de şunun sırtına bakacağım. Vallahi çok çirkinler ya. Yalan değil. Hangisiydi o sırtındaki?
Dur, dur gülüm, dur, dur. Bakın hiç sıkmadan tutun. Ben hayatımda ilk defa tuttum. Kendi ördeklerimi normalde tutmaya karşıyım. Oo, su buz gibiymiş. Gel. Gel. Kursağa bak, kursağa. Büyüdü büyüdü. Büyüdü bu da, büyüdü bayağı. Bulamadık yavruyu ya. Gitti herhalde, o öldü. Gitti o bir yerlerde. Şşt, şşt, şşt. Bak bak. Bazen bademi şunlardan ayırt edemiyorum var ya. Hangisi bademli diye düşündüğüm oldu. Ee, şimdi konumuzdan bahsedelim hemen. Arkadaşlar yavru ördeklere lütfen iki aylık olmadan, tamam mı? iki aylık olmadan farklı bir besin vermeyin. Mesela bir arkadaşımız dün yorum yazmış videoma. Ee, yavru ördeğe kırık buğdayla kepek vermiş. Ördek, e, hava almış, hava almış demişim. Hava yapmış vücudu arkadaşlar sindiremeyince ördek. O niye öyle yapıyor? Gel. Gel. Gel bakayım buraya gel. Bir dakika gel. Gel buraya bir dakika. Şşt, şşt. Badem. Onda bir şeyler var onda. Onda bir şey olmuş. Gel. Gel gel bir dakika gel. Onu ben akşam tutup bakacağım. Yo, yemesinde bir sıkıntı da yok. Ee, işte kepek yedirmiş. Kepek arkadaşlar sindiremez. Büyük hayvana da vermeyin. Tavsiye etmem kepeği. Yani bu e, sonuçta ördek kepek arkadaşlar sindiremez bunu. Şimdi kepek veriyorsunuz, üstüne su içiyor, bu hamur kıvamını alıyor, tamam mı? Bu hamur midesine, bağırsaklarına yapışıyor ve hayvan sindiremiyor, hazımsızlık çekiyor ve ölüyor. Ee, bu hamur fazla durduğundan dolayı midesinde mayalanıyor. Bu maya gaz çıkartıyor ortaya ve bu gazı atamayınca gene şişip patlayıp ölebilir. Ya çok çok fazla şey var. Dün biraz araştırdım ben bunu kendimce, yani böyle bir aklımdan geçirdim. Sonra Google'dan azıcık bir araştırma yaptım. Hem arkadaşımız için de faydalı olur. Ben arkadaşımıza şey demiştim, maden suyu. Orayı araştırmadım. Maden suyunu önerdim. Ee, sade maden suyunu arkadaşlar. Sebebi şu, şimdi hani mesela biz bile hazımsızlık çekince maden suyu içeriz çoğunlukla. Yani ben kendimden örnek veriyorum. Böyle hazımsızlık çektiğimde maden suyu içiyorum ve hemen geçiriveriyor. Gerçekten güzel bir çözüm. En azından zararsızdır diye umuyorum. Kendisine böyle bir çözüm önerisinde bulundum. İnşallah e, iyileşmiştir hayvanı. Bu hafta ikinci falan demişti de.
Yani ben bunu önerdim kendisine. E, vermeyin arkadaşlar. Ne verebilirsiniz? Bakın ben yem veriyorum. Biliyorsunuz şunlara yem veriyorum zaten. Daha henüz küçükler ama bunlara yem vermiyorum. Yani civciv yem vermiyorum. Maşallah bayağı büyüdüler. Anneleri kadar oldular yani. Böyle bayağı oldular. Zaten, e, zaten kanatları da çıktı. Bir haftaya bir daha e, bir haftaya arkadaşlar şey çıkar bunların kanatları da tam. Uçmaya başlarlar yavaştan. Ee, işte iki aylık olana kadar arkadaşlar civciv yemi veya ıslanmış somun ekmek. Bakın somun ekmek diyorum sadece. Küflü olmasın, dikkat edin, küfü sindiremezler. Ee, şimdi şöyle mesela benimkiler sindirir. Niye sindirir? Benimkiler görüyorsunuz alan yok. Belirli bir alan içerisinde değiller. De- daima geziyorlar, daima su içerisindeler. Hareket halindeler. Bundan e, dolayı sindirmeye e, meyilliler arkadaşlar ama yok ne bileyim böyle leğende yüzer ördek. Leğende ihtiyacını giderir. Belirli bir tel alan içerisindedir ama vermeyin. Tavsiyem bu yönde. Ben de bunlara mesela iki aylık olana kadar vereceğim. Hatta bir aylıkken. Ondan sonra ekmek, zaten şu an ekmekle biraz karıştırıyorum yemini. Öyle veriyorum, daha iyi oluyor. Ee, yavaştan şunlara buğday alıştırıyorum. Bunları yavaştan buğdaya geçireceğiz. Çünkü yaz geliyor, ekmek veremem fazla. Ee, fazla karbonhidrat yağa dönüşür. Yazın yağlanması iyi değildir hayvanın. Hayvanın kışın yağlanması daha iyidir. Ee, evet arkadaşlar. Bak uçacak şimdi, bak o tarafa gidecek. Uç hadi gülüm, uç. Koş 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 koş. Hop. Ne güzel uçuyor bir de. Ya şu yavruda bir halsizlik var ama. Onu ben ağzını açıp su mu koysam, bir şey yapsam. Herhalde bir şey yok. Tam içiyormuş. Ee, herhangi bir sıkıntı yok maşallah. Yani herkes burada. Beta Alfa yukarıda. Bademgil burada. Bunlar burada. Yunus dediğim gibi tüm ördeklerin tavşanlarını bitirdi. Kümesi de satacak yakında. Satabilirse eğer. Eğer Hatay içinden gelip alma imkanı olan varsa buyursun gelsin Yunus. En azından e, takipçilerimizden bir tanesine yararlandırılır. Daha iyi olur. Zaten kümesi biliyorsunuz az çok. Nasıl bir şey olduğunu. Ben daha da büyüyeceğim. Allah izin verirse birazcık işte e, para gerekiyor. Bir şey var orada herhalde. Orada bir şey gördüler. E, bunların birkaçı gidecek. Dört dişi, bir iki erkek bırakacağım. Dört dişi iki erkek sadece. Orada bir şey var. Onlar kuşkulandılar şu an. Yaptığı hareketlerden belli. Madem kuşku duydu. Yılan mılan değilse sıkıntı yoktur. Adam ferma veriyor bildiğin ya. Av köpeği yapmaz bunu yaptın. Adam ferma veriyor bir de. Bak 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 bak. Dümdüz oldu. Lan badem, lan badem.
Şuna bak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizim Çağrı askere gidecek. Çağrı'ya antrenmanlar hazırlıyoruz. Hazırlıyorum daha doğrusu. Benim ortaokuldan voleybol lisansım olduğu için liseye kadar. Voleybol Hatay'da birinciliklerimiz var. Ee, onun için bir yardımcı olacağım kendisine, askere gidecek. Parkura hazırlanıyor. Benim de parkurum oldukça iyi. Şu an dün başladık daha da. Yani dün belli oldu. Onun için ben kaçar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi iki aylık olmadan vermeyin buğdaydır falandır filandır. Buğday yanık kalmasını sağlar. Büyütmez hayvanı, geliştirmez arkadaşlar. Aynı şekilde civciv yemine devam veya ıslanmış somun ekmek küfsüz en iyi çözüm. Bundan başka yem bulamazsınız. Yani, yani tavsiyem bu yönde. Ben bu şekilde biliyorum. Tabii ki de marulunu, yok salatalıktır, domatestir verin. Bunları yesin. Doğal beslenmesi gayet iyi hayvanların. Yani bu kadar diyeceklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet. Alttan bir abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.